Bu adamlar ne yapsınlar yani? Bu Gazze'deki insanlar ne yapsınlar? Ne yapmalarını bekliyorsun? Empati yapın. Türkiye çok daha büyük bir coğrafya. Bir düşman geldi. Seni sıkıştırdı Konya Ovası kadar bir yere. Bütün nüfusu Konya Ovası'na sıkıştırdı. 70 milyon adam Konya'da yaşıyor. Arada elektriği kesiyor. Arada suyu kesiyor. Şu çevrelerde dalga geçiyor seninle. Ara ara bombalıyor. Bütün şehri bombalıyor yani. İsrail Filistin tarihi bu yaklaşık. Zaman uzaklaştıkça insanlar unutuyorlar. Büyük bir zulüm Gazze'de devam ediyor. Artık herkes buna alıştı. 7 Ekim'de malum olduğu üzere Filistin tarafından İsrail'e yönelik bir saldırı oldu ve bunun karşılığında da İsrail'in çok yoğun sivil katliam başladı. Almanya, Fransa, İngiltere gibi ülkelerde Filistin'i desteklemek terörle eşdeğer. Çok hızlı bir şekilde şunu gördük biz. Terörize edildi. Filistinliler terörist. İsrail'in yaptığı her zulüm meşru. Peki bu terörize etmek nasıl bu kadar kolay oldu? Yani neden insanlar mesela buna bir direniş, bir tepki, bir bağımsızlık mücadelesi olarak bakmadılar da hızlıca terörize edildi? Bunun sebebi kültürel anlatımdı. İnsanlara özgür olduklarını düşünmeleri için belirli bir alan çiz, onun içerisinde tartışmalarına müsaade et. Hazreti İsa'yı sövebilirsin Batı'da. Ama ne kadar özgür. İsrail'e? Hayır. Muhammed Aleyhisselam'a söven karikatürler çizdiklerinde bizim tahammül edip ha bu da bir fikirdir işte hiçbir şey yapmamamız gerekiyor denilen Batı'da Netanyahu karikatürü çizildiği için adam işten atıldı. 40 yıllık karikatüristini kovdu. Her şeyi eleştirebilirsiniz, her şey hakkında konuşabilirsiniz Batı'da, muhteşemdir bu konuda. Buyurun. Üniversitelerde akademisyen protestoları engellendi Batı'da. Zorla özür diletildi akademisyene ve fişlendiler. Profesör özür dilemek zorunda kaldı. Ben bir antisemitist değilim. <laughs> İnanılmaz bir medya faaliyeti. Batı medyasından Türkiye'deki medyaya kadar korkunç bir dezenformasyon. Şuna inandı insanlar gerçekten. Yani Müslüman teröristtir, Müslüman terörcüdür. Bu algıyı verdiler ve bu yalanları servis etmeye başladılar medyaya. 7 Ekim'de tecavüz edildi. Festival alanındaki insanlar öldürüldü, onlara işkence edildi. Peki olan ne? <laughs> Ölenlerin çok ciddi bir kısmını İsrail helikopteri vurmuş. Ve bu açıklandı. İsrail askeri paniklemiş çatışma esnasında yaylım ateşi gibi festival alanındaki insanları da vurmuş. Bu daha sonra açıklandı. Açıklanması arasında mesela diyelim ki bir ay süre var. Bir ay boyunca insanlar şu ilk habere inandılar. Yani 7 Ekim'de şöyle oldu, sivilleri bilerek öldürdüler, parçaladılar, tecavüz ettiler, işkence ettiler falan. Buna inanıldı. Sonra kadınlara tecavüz edildi iddiası. Haberler BBC'den falan çıkıyor. Yani böyle ne kadar yoğun bir medya organizasyonuyla uğraşıldığını fark etmeniz açısından kıymetli. Bu kurumların ciddiye alınır, önemli kurumlarmış, işte saygıdeğer kurumlarmış gibi görünüyor. Fakat bunlar Siyonist medya organı. Cinsel şiddet ve kadınlara yönelik sakatlamalara ilişkin kanıtları gördü ve duydu. Yok, birisi gördü ve duydu. İslamofobi insanlar Müslümanlardan nefret ettiğinde Orta Doğu'da kimi desteklerler? İsrail. İsrail Müslümanlarla savaşıyor. Terörist oldukları algısı bütün dünyaya yerleşmiş bir toplulukla mücadele ediyor İsrail. İsrail var. Arkada kim var? Radikal İslam. Radikal İslam ne? Bütün İslam. Yani İslamofobiklere göre bütün İslam zaten radikal İslam. Deli dehşet bir şekilde İsrail savunulur. Burada mesela. Gülmek dönmezsen yüz kırbaç falan. İslamcı bir terör örgütünün şeyi falan. Yani sürekli bu şekilde bir şey var. Radikal İslam büyük bir tehdit falan. İslam coğrafyalarına demokrasi getirebilirsiniz. Her zaman haklı olursunuz Müslüman öldürdüğünüzde. Tabii ki biliyorsunuz Ekonomist normalde objektif bir kurum falan filan. Siyonist abi Ekonomist. Hepsi Siyonist bunlar. BBC falan hepsi Siyonist. İsrail alone. Bu Ekonomist'in kapağıydı. Orta Doğu tozlu, pis, iğrenç yer. Bu pisliğin ortasında tek batılı modern medeniyetiz. İnsan haklarına değer veren tek batılı şey biziz, demokrasi. Ama zorlanıyoruz. O zaman ne yapmalıyız? İsrail'i desteklemeliyiz. Sen teröristsin, pisliksin, geri kalmışsın. Müslümanlar bakın terörist gibiler. Ufak bir çocuk bu da terörist gibi. Ama İsrail batılı modern bir medeniyet. Hızlı bir şekilde savunulması lazım. Reuters haber yapıyor. Diyor ki önce İsrail'in saldırılarında 100 tane Filistinli öldü. Sonra Reuters'ta tabii ki Siyonistler tepki gösteriyor. Ne demek İsrail'in saldırısı? Burada özne kullanmamalısın. Reuters 3 kere haber değiştiriyor. Nihayetinde militanlar vuruyor. İsrail de vurmuyor. Yani Siyonistler tarafından böyle başlık atamazsın, şöyle atacaksın dediğinde başlığını değiştiren bir yapı olduğunu anlamanız önemlidir. Bugün prestijli gazete dediğiniz şeylerin hepsi propaganda malzemeleri aslında. BBC haber yapıyor. Ukraynalı 5 kişi kim tarafından? Ruslar tarafından öldürülüyor. Burada airstrike. Kim vurdu? Belli değil. Gazzeliler öldü. Kim vurdu? Belli değil. Neden İsrail tarafından değil? Bunu veremezsin. Evet, yine ateist bir sayfa. İsrail kendini savunuyor. Tek yol İsrail. İsrail'in yanındayız tweetleri. Alman turiste Haberi. Bir Alman turiste tecavüz edildi, öldürüldü, cesedi teşhir edildi, işkence edildi falan. Sonra Türkiye'ye düşüyor. Sadece etmekle kalmamışlar. Belli ki sert bir cisim sokup anüsünü de parçalamışlar. <laughs> Hayal dünyasına bak, adam kuruyor. 5,5 milyon görüntülenme. Önce tecavüz edilip sonra öldürülenler oldu. Bu hepsi yalan. Sadece duyumu alıyor. İşte İsrail açıklama yapıyor. Onu alıyor. Doğru bir bilgi olarak. Festival alanından kurtulan bir rehine anlatıyor. Ve tecavüz yok. Karşıdaki adam İsrail radyocusu. Olana bakın peki. Gerçek mi?
שומרים עלינו. אני אספר לך את הסיפור כי זה היה מזל.
Bu kurtulan rehine. Bizi koruyorlar diyor.
הם מתעללים בכם,
Bak
הם לא
או שהם
karşıdaki soran İsrail. İstismar ettiler mi? Hayır, öyle bir şey olmadı diyor rehine.
מתעללים בנו, מה מאוד.
Oldukça insancıl davrandılar. Bizi koruyup kolladılar.
הם שומרים עלינו, גם כשהם רואים שאנחנו בלחץ, הם מרגיעים אותנו, אבל אף אחד לא
Bize içecek bir şeyler ikram ettiler. Bizi korkmuş gördüklerinde sakinleştirmeye çalıştırdılar. Kimse bize zarar da vermedi. Şanslıyım ki haberlerde duyduğum hiçbir şey benim başıma gelmedi. Filistinli asker bunu kalkan yaparak çıkmaya çalışıyor. Ateş altında. Ateş eden kim? İsrail askeri. Kendi rehinelerini vurdular yani. Bunu anlatan da İsrail radyosu.
הזמן הזה לימ"מ שאנחנו כבר
Peki onları teröristler mi vurdu?
טרוריסטים ירו בהם?
לא, נהרגו מהחילוק
Hayır. Bizim arkadaşlarımızın, bizim askerlerimizin açtığı çapraz ateşte öldüler. Onları bizim askerlerimiz mi
חד
הם ניסו לחסל את החוטפים, את
öldürdü? Buna hiç şüphe yok.
הם חיסלו את כולם, כולל הבני ערובה,
החמאס.
Rehineler de dahil herkesi yok ettiler.
כי היה שם חילופי ירי מאוד מאוד קשים.
Kendi askerleri vurdu. Benim gördüğüm bu. Peki bu olay nasıl lanse edildi? Kurtulan rehine anlatıyor. Bize hiçbir şey yapılmadı. Çok iyi davrandılar. Kibar davrandılar. Bizim askerlerimiz vurdu rehineleri. Peki bu medyada nasıl yansıyor? Tecavüz ettiler. Anüsüne sert bir cisim sokup organını parçaladılar. Kadınlara tecavüze uğradılar. Tecavüz edip sonra öldürülenler oldu. Hepsi yalan. Hepsi yalan. İstisnasız bir şekilde İsrail'in attığı yalanı Türkiye'de canhıraş bir şekilde yayınlayan bir grup var. Ve yaydılar bunu. Bu inanılmaz değil mi? Haber İsrail. Hamas tarafından toplu tecavüze uğradı. Bak bu kadın bile toplu tecavüze uğramış oldu. Kadın birincisi Alman değil. İkincisi ortada bir tecavüz yok. Bütün yalana bak. Elbiseleri soyulmuş falan diyorlar. Kadının elbisesi o. Öldüğü de yalan. Esir alınmış. Annesi hatta çıktı medyaya açıklama yaptı. Dedi ki kızımın kurtarılmasını istiyorum. Haberin her bir cüzü yalan. 10 gün boyunca bu konuşuldu. Bütün dünyada Hamas terör örgütü 40 bebeğin kafasını kestiği açıklandı. Açıklama bu kadar. Kesildi ama gösteremem. Göstermek istemiyorum, çok korktum. Ve insanlar buna inandılar. 40 tane bebek bulmuşlar. 40 ama 41 değil, 43 değil, 38 değil. Kafalarını kesmişler. Bebeğin nerede buldular? Askeri hareket esnasında 40 bebeği. O da bir mesele. Ya bunun propagandası yapıldı dünya. Gerçekten <laughs> inanılmaz bir şekilde inandılar buna. ABD Başkanı açıklama yaptı. Ben gördüm diye cesetleri. Türkiye'de yapıldı mı? Yapıldı. Acı çeken yazık canım Siyonistler. Haber yalan. Beyaz Saray'dan bile açıklama geldi yalan olarak. Nerede bu fotoğraflar hiç kimse bilmiyor. İsrail yaptığı her şey meşru olacak bir noktaya geldi. Sonra İsrail katliama başladı. Çocuğu ölen Gazze'lilerle dalga geçti mesela Siyonistler. Bunların videoları düştü. Kendi TikTok'larında viral oldu. Elektrik su akışını kesti ki bunların hepsi savaş suçu. Su şebekelerini, su kuyularını vurdular. Ondan sonra susuzlukla dalga geçtiler çocuklar susuzluğuyla. Kimyasal silahlar kullandılar, fosfor bombası kullandılar, MK-84 yasaklı başlıklar kullandılar. Mesela savaş suçlarını araştırmak isteyen kurumlar ABD baskısına boyun eğip vazgeçtiler. İsrail Savunma Bakanı insanımsı hayvanlarla mücadele edileceğini duyurdu. Arada insanımsı hayvanlarız. Tüm Filistinleri öldürün. İsrail milletvekili bunu söylüyor. Adamlar hastaneleri bombaladı. Hastane vuruyorlar. İçeride çok fazla terörist vardı diye. Üstlendi olayı. Sonra baktı ki tepki geliyor. Yani Batı'dan da tepki gelmeye başladı. Sildi tweet'i. Yani Filistinler kendi kendilerini vurdular. Biz vurmadık. Sonra dediler ki biz güvenlik koridoru oluşturuyoruz. Sivil öldürmeyeceğiz. Refah'a gidebilirsiniz. Güney'e gidin. Refah'takileri de öldürdüler. Diğeri topladılar sivilleri. Oradakileri de öldürdüler. Hamas'ın İsrail yönelik terör saldırısını kınayan şirketlerin listesi. Bunları tek fişleyip paylaşarak korkutmaya çalıştılar ve korkuttular da. Türkiye'de biz o şey konuşuyorduk. Boykot ne işe yarar ya? Boykot bir işe yarar mı ya? Boykot bir işe yarar. Yarıyor ki yapıyorlar. Sonra Meta, Apple, Google İsrail için çalıştı söyledi. İsrail aleyhine her türlü paylaşımı Instagram sansürledi. İnsan hakları, demokrasi ve benzeri kavramlarda mesela. İnsan hakkı denildiğindeki insanın biz olmadığımızı, çocuk hakkı denildiğindeki çocuğun bizim çocuklarımız olmadığını, kadın hakları denildiğindeki kadınların bizim kadınlarımız olmadığını daha da görmüş oluyoruz. Gerçekten bu demokrasi senin için değil. Gerçekten bu insan hakları senin için değil. Özgürlükler vesaire söylemlerinin bu konularda özgürsün bağlamında olduğunu göstermesi açısından önemli. Pek çok yalanın İsrail tarafından ortaya atıldığını tüm ülkelerde medya kuruluşları aracılığıyla bir anda popüler edildiğini de görmek açısından kıymetli.
Evet, unutuyoruz. Unutmamak lazım. Hala devam ediyor. Yakında 2 yıl olacak ki bu sadece 2 yıllık bir zulüm de değil arkadaşlar. Bu video olayları çok güzel özetlemiş. Aşağıya da bırakıyorum. 40 dakikalık bir videoydu. Bu 6 dakikaya indirdim. Bence hepsini izleyin ve hem Filistin hem de Yahudi tarihini 7 Ekim'den sonra gerçekleşen süreci iyice dinleyin, okuyun, öğrenin, paylaşın. Çünkü birçok sahte haberle savaşıyoruz. Empati yapamıyoruz, acaba diyoruz. Terörist gibi gösteriliyorlar dünyada ve özellikle de ülkemizde. Bizi ilgilendirmez deniyor, bayrağına laf ediliyor, toprak satmış deniyor. Hepsine cevap verildiği halde hala çocukların bombalanmasına biz tabii ki istemeyiz dedikleri halde savunabilecek argümanlara sığınıp ben sadece ülkemi düşünürüm moduna giriyorlar. Halbuki yarın bir gün Allah korusun aynısı bizim başımıza gelse ki gelmesini istiyorlar. İsrail'in projesinde bizim topraklarımız da var değil mi arkadaşlar? Düşman gözünde bütün bir millet olarak Müslümanlar arasında yok edilmesi gerekenler listesindeyiz. Türk milleti İslam'la bağdaşmış, İslam'la bir olmuş şekilde bütün dünyada biliniyor. Bir gün sana da saldırılınca mı anlayacaksın Orta Doğulu kabul edildiğini? Aslında düşman olunan şey Müslümanların sadece bir kısmı değil de bütün Müslümanlar olduğunu anlamıyor musun? Bombalandığın gün geldiğinde bir dakika arkadaşlar ben agnostiyim, tamam Türk'üm ama Müslüman değilim mi diyeceksin. Hani bazıları destek mesajları veriyor ya, Türkiye Orta Doğu değildir falan. Hayır canım, olur mu? Öyle görüyorlar seni. Batı televizyonlarında Türkiye gösterilirken develer falan geziyor. Bunları gördüğünde şaşırıyorsun ya. Ne alaka bizim burada deve yok Allah Allah diyorsun ya. Nedenini hala anlamıyor musun? İnsan bile değilsin gözlerinde fakat farkında değilsin. Ben zaten ateist oldum ya da tamam Müslümanım ama Hamas'ı da desteklemem, boykotu da pek takmıyorum deyip kendini onlara kabul ettirmeye çalışıyorsun ya. Ben de medeniyim bakın ben terörist değilim falan. Öyle mi? Kendi dinine, kendi milletine gıcık duyacak bir duruma getirmediler mi seni? Kültürünü yok etmeye çalışmıyorlar mı? Zaten seni atalarından, ecdadından, dilinden, hatta köydeki dedenden, babaannenden soğuttular ya. Kültürünü yok etmeye çalışıyorlar yani. Şimdi de evsiz mi kaldın? Ya da şöyle söyleyeyim, ciddi ciddi hiç evsiz kaldım mı? Yani düşün ki şu an bu videoyu izlerken evine tanımadığın 3-5 adam geliyor. Evden çıkmanı söylüyorlar. Niye burası benim evim diyorsun? Hayır bizim evimiz diyorlar. Eşyaları da bırak, artık burası bizim diyorlar. Kardeşinizi alıyorlar, dövüyorlar. Annenizin başörtüsünü çekiştiriyorlar, babanıza silah doğrultuyorlar ya da ne bileyim sürekli ölüm korkusuyla yaşadığınızı, sokağa çıktığınızda başınıza bir bomba düşüp düşmeyeceğinden emin olamadığınızı falan düşünün. Suyunuzu, yemeğinizi kesiyorlar. Ekmek alacak durumda bile olamıyorsunuz. Sürekli ağlıyorsunuz. Dışarıdan size gelecek hiçbir yardıma da izin verilmiyor. Bunlar yaşanırken dünyaya seslenmeye çalışıyorsunuz ve dünyaya seslenirken birileri de acaba sizin terörist olup olmadığınızı, atalarınızın toprak satıp satmadığını, bayrağınızdaki renkleri falan tartışıyorlar. Bebeğim ölüyor, yardım edin, siz insan değil misiniz diyorsunuz. Biz insanız tabii ki ama iki tarafta da sivil ölüyor falan diyorlar. Kaldı ki gerçekler ortada, hiçbir şey anlatıldığı gibi değil. Hem kendi sivillerini öldüren ve bunu da aslında pek takmayan bir ülke, hem de mücadele ettiği grubu terörist gibi gösteren bir ölüm makinesi. Hiçbir zaman da insanlara rahat vermediler tarih boyunca. Bunu Yahudi tarihini bir kere dahi okuyan herkes bilir. Tabii ki bütün Batı halkından, bütün Yahudilerden, bütün Hristiyanlardan bahsetmiyorum. Ancak durum ortada. Kitleleri yöneten bu grupların amaçlarının ne olduğu çok belli. Tarihe bakın. Nasıl sürgün edildikleri, nasıl bulunduğu toprakların huzurunu bozduklarını görün ve bilin. Düşünün ki Türkiye'ye geldiler. Evinden çıkamayacak durumdasın. İstedikleri gibi seni bombalıyorlar ve ailen gözlerinin önünde şehit oluyor. Dayanamayacak durumdasın. Açsın, susuzsun, internet çekmiyor, akrabalara ulaşamıyorsun, sınırlar kapalı, yardımlar gelmiyor. Bir de üstüne en ufak bir tepki verdiğinde yetti ya canıma artık falan dediğinde terörist ilan edilmişsin. Bunu görüyorsun. Yani en ufak bir şekilde sana zulmeden askere bir tokat bile atsan sen o askere şiddet uygulayan insan dışı bir varlık falan gibi görülüyorsun. Hatta bebeğini bile terörist görüyorlar. Düşünsene bir bebeği, bakın anlamıyorsunuz herhalde. Bir bebeği terörist görüp vuruyorlar. Ne dersin o zaman? Ya biz bunları anlayamamışız, tüh inanmışız bunlara. Bizi insan hakları, kadın hakları, çocuk hakları diye kandırmışlar. Bunların peşinden gitmeye çalışmışız. Ama bir türlü kabul edilmemişiz. Şimdi de öldürülüyoruz. Bunu mu diyeceksin? Yani illa yaşamam mı gerekiyor şunu? Allah korusun ülkemizi bütün düşmanların şerrinden korusun Allah. Bütün Müslümanları da muhafaza etsin. Anlıyorum Müslüman olmayabilirsiniz ya da ne bileyim dindar bile olmasınız. Yüreğiniz sızlamalı arkadaşlar ya. Bir bebek vefat ediyor. Artık insanları saymıyorum yani. Oralarda zaten empati kurulamıyor. Normal yetişkinleri falan hiç saymıyorum şu an. Bir bebek vefat ediyor. Öbür bebek de onu teselli ediyor. Başını okşuyor. Bu görüntüler sosyal medyada şu an var. Bunları izlediğin halde nasıl hala ben tarafsızım diyebiliyorsun? Ben Arap değilim, ne halleri varsa görsünler, öyle mi? Bir gün senin başına geldiği zaman seni de Arap görecekler. Sana Arap diyecekler. Nasıl ya demezler. En azından Araplaşmış derler. Merak etme, ona bir kılıf bulurlar. Orta Doğulu derler sana. Katledilmen gerektiğini sosyal medyada hızla savunurlar. Yayılır bu da. Tüm dünya buna sessiz de kalır. Bu mu yani? Bunu mu istiyorsun? O zaman dersin değil mi? Ben Arap değildim. Ne oldu ya, ben ateistim falan. Tanrı'yı zihnimiz bilemez. Bombalamayın beni, bak ben agnostik düşünüyorum. Eski filozoflar agnostikti. Abi bir kes sesini ya. Kimden öğrendin yani medeniyet? Medeni olmayı, aydın olmayı. Mehmet Akif Ersoy demişti ya tek dişi kalmış canavar diye. Ne zaman uyanacaksın? Neyse arkadaşlar, bu süreç hakla batılın mücadelesidir. Keyfiniz bilir. Herkes hesap verecek ne yapabildiği, ne yapamadığı, ne yaptığı kadar. O halde tekrar tekrar bunları vurgulamak yerine ne yapabiliriz konusunda temel tavsiyelerimizi hatırlayalım. 1. Sosyal medyada bir tweet, bir gönderi atmak, hashtag çalışmalarına katılmak. Bunlar birkaç saniye süren işler. Böyle durumlarda paylaş, hatırlat, elinden gelen bu. 2. Yeteneklerini bu olayın unutulmaması için kullan. Mesela ben müzik yapıyorum, Filistin müziği yaptım falan. Sen bir ressamsındır, çiz Gazze'yi, tepkini koy. 3. Dua et, içten samimi olsun. 4. Boykot. Bırakmayacağız, bırakmayalım ama abartmayalım da. Yani insanları kıracak dereceye de getirmeyelim. Kim ne yapabiliyorsa, ne kadar yapabiliyorsa o kadar. Birisi bir boykot malı aldı. Kafir mi bu? Yo. Olabilir, ihtiyacı olmuştur. Alternatif bulamamıştır. Hassasiyetinizi anlıyorum. Allah razı olsun ama bunu abartmamak lazım. Bunu demek istiyorum. Bakın mesela bazı boykot listeleri var, tamam mı? Abartıyorlar. Hazırlayanın elinden geçiyor. Bir boykot listesinde olan bir şey başka bir boykot listesinde olmayabiliyor. Yani bazı listelere bakarsan YouTube'a da girmemeliyiz falan. Anladınız mı? Boykot listelerini ilmihal kitabı gibi görmeyin. Kişinin niyeti, ne kadar yaptığı, nasıl yaptığı ve buna bakış açısı hepsi çok önemli. Bu detayları kaçırmayın. Kimseyi yargılamayın. Ama boykotunuzu da yapın. Uyarın, Türk mallarına destek verin. Etkili mi? Son derece etkili. İsmini değiştiren firma gördü. Bu Türkiye'de üretildi diye algı yapmaya çalışan gördü. Çok fazla kayıp oldu bu onlara. Ve kitlesel yapınca gerçekten iyi bir etki oluyor arkadaşlar. Allah hepinizden razı olsun. Bu boykot hassasiyeti konusunda hepinize teşekkür ediyorum. Tebrik ediyorum kardeşler. 5. Çalış. Sürekli çalış, tembel olma, kendini geliştir. Neden Müslüman olduğunu bil. Gazze'yi bil, Müslümanları bil, tarihini bil, yapabildiğin kadar. İbadetlerine çeki düzen ver çünkü senin düzgün, ahlaklı bir insan olman tüm dünyaya etki edecek duruma gelir. Dünyayı değiştirebilir misin? Evet.
Sen ben yaparız, biz oluruz, bir oluruz, çok güçlü oluruz inşallah. Gayret bizden, tevfik kimden? Kısacası elimizden geleni yapalım, dualar edelim. Rabbim Müslümanlara yardım etsin. İsyan etmeye, sadece bağırıp çağırmaya, sürekli Müslümanları kötülemeye, aşağılamaya ya da biz bittik, mahvolduk biz bir şeyler söylemeye, gıybet etmeye ya da iftira atmaya gerek yok. Abartmayın ya. Elinden geleni yapıyor musun? Bitti bu kadar. Oturduğun yerden ne geliyor? Yaptın mı? Tamam. Dua etmeye devam et. Elimizdeki din çok güçlü bakın. Peygamberimizin bize bıraktığı emanet çok kuvvetli. Ve insanlar bunu tanıdıkça dünya İslamlaşıyor ki İslamlaşacak. Tüm çabalara rağmen İslam'ın bir terör dini olmadığını, dünyayı güzelleştiren bir cevher olduğunu ve çok güçlü delillere dayanan mis gibi hukuku, ahlakı, sistemi olan bir din olduğunu anlıyorlar, anlayacaklar. Kimse bunun karşısında duramayacak. Anketler de bunu gösteriyor, veriler de bunu gösteriyor. Bütün gerçekler de bu. Birileri de hala şu sahte haberlere inanıp kendini avutmaya devam edecek. İslam zaten galip gelecek. İnşallah bu Allah'ın vaadi. O halde bu yolculukta yerini al, bir koltuğa otur, bir şeyler yap ki bu bereketli zamanı, yani zor zamanları ahirete karşına bolluk olarak çıkar. Tekrardan Rabbim kardeşlerimizin şehadetlerini kabul etsin diyorum. Bizleri cennette buluştursun. Sadece Gazze değil, Doğu Türkistan'ı da unutmuyoruz tabii ki. Farklı coğrafyaları da unutmuyoruz. Mazlum kardeşlerimizin hepsine Allah yardım etsin. Mazlumun dini ırkı sorulmaz arkadaşlar. Bunu da unutmayın. Kötülük ve iyilik kıyamete kadar devam edecek. Allah iyilerden olmayı ve iyiliği arttıranlardan olmayı nasip etsin. Safımız bellidir. Belli olsun ve vazgeçmeyin. Mücadeleye devam edin. Selamette kalın. Fikirlerinizi yorumlara bekliyorum. Bir sonraki videoda inşallah görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.